Merhaba hanımlar, bugün size güzel bir tığ oyası modeli yapımını göstereceğim. Önce ben ilk sırayı iki zincir çekip kutucuk yaptım. Başına dolamadan batıp kutucuk yaptım. Çimenini nasıl yaptığımı göstereyim, yapraklarını. Önce orta büyüklükte bir örümcek yapıyorum. 1, 2, 3, 4. kutucuğa geliyorum. Başına dolamadan battım. 1, 2 zincir çekiyorum. Başına bir defa dolayıp 1, 2 defa da çektim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Trabzan tepesine başına dolamadan battım. Başına bir defa doladım. 1, 2, 3 defa da çektim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tepesine başına dolamadan battım. Sonra başına iki defa doluyorum. Aynı yere ikişerli şekilde 3 defa da çekiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip trabzanın tepesine battıktan sonra sık iğne yaparak aşağıya ineceğim. Sık iğne 2, 3, 4, 5, 6 tane battım. 7.'yi de aynı kutucuğa batıyorum. Sonra bir zincir çekip orta büyüklükte bir örümcek yapıyorum. Şimdi çiçeğin dibini yapacağım. Başına bir defa doluyorum. 1, 2, 3, 4. kutucuğa bir tane başına bir defa dolayıp iki defa da çektim. Trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Başına bir defa dolayıp aynı kutucuğa trabzan yaptım. Bir zincir çekip ben arada iki yaprak yaptım, onu söylemeyi unuttum. Siz ne kadar yapmak isterseniz. Şimdi bir örümcek daha yapıyorum orta büyüklükte. 1, 2, 3, 4. kutucuğa yaprak yapacağım yine. 2 zincir çektim, başına bir defa doladım. 1, 2 defa da çektim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tepesine başına dolamadan batıyorum. Başına bir defa dolayıp 1, 2, 3 defa da çektim. 1, 2, 3, 4 zincir çekip tepesine batıyorum. Sonra başına iki defa dolayıp aynı yere battım. 1, 2, 3 defa da çekiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip trabzanın üzerine sık iğne yapıyorum. 6 tane üstüne, bir tane de dibe batıyorum.
Bugün balkonumda çekim yapıyorum. Biraz aydınlık oldu galiba. Bir zincir çekiyorum. Bir tane örümcek yapıyorum. Sonra 1, 2, 3, dördüncü kutucuğa batmam lazım. 1, 2 zincir çektim. Başına bir defa doladım. 1, 2, 3, 4. Böyle yine yaprak yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tepesine batıyorum. 2 defa doladım. 3 defa da çekip 1, 2, 3, 4, biraz hızlandım. Bitirmek için 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane üstüne bir tane de dibe batıyorum. Ve ipimi burada kırıyorum hanımlar. Bu şekilde ikişer yaprak koydum aralara. Şimdi farklı bir renk ip alacağım. Mavi ip aldım. Şimdi buraya kök yapmıştım. Buraya ipimi sabitliyorum. Şöyle yaprak yapacağım. 1, 2 defa doladım. Ay, 2 tane zincir çektim. Başına bir defa doladım. 1, 2 defa da çektim. Başına bir defa doladım. 1, 2, 3 defa da çektim. Başına bir defa doladım. 1, 2, 3 defa da çektim yine. Başına 2 defa doluyorum. 1, 2, 3 defa da çektim. Sonra 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Son yaptığım trabzanın üzerine sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane de dibe batıyorum. Sonra zincir çekip etrafına geçeceğim. 1, 2, 3, 17 tane zincir çekeceğim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 tane zincir çektim. Tersini çevirip dönüp arkadan öbür tarafa başına dolamadan battım ve tekrar çeviriyorum. Oyamın düzünü çevirdim. Üzerine sık iğne yapıyorum. Sık iğne de diğerinde 20 tane battım. Bunda da 20 tane olur umarım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bir tane de dibe batayım. Bir tane de dibe battım. Sonra 1, 2, 3 zincir çektim. Oyanın tersini çevirdim. Şimdi trabzan yapıp bir tane başına doladım. İki defa da çektim. Trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tepesine batıyorum. Bir zincir çekip bir boşluk arayla buraya değil buraya karşıya trabzan yapacağım. 1, 2, 3, 4 zincir çekip tepesine. Bir zincir çekip bir boşluk arayla 1, 2, 3, 4 tepesine batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Trabzan yapıyorum. 4 zincir çekip tepesine batıyorum. Bir zincir çektim. Karşıki deliğe bir tane trabzan yaptım. Bu şekilde devam ediyor üzeri. 3, 4. Tığ oyası yapma çok zevkli. Ben çok seviyorum. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kaç tane olmuş direğimiz? 3, 6, 9, 10. Diğeri 11 tane olmuştu. Bir tane de şuraya batayım. 11 tane. 1, 2, 3, 4. Trabzan ve üzerine zincir çektim. Sonra 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bitti yapmam. Tekrar dibe sabitliyorum ki diğer tarafla aynı olsun diye 2 zincir çekiyorum. İpimi kırdım.
Oyamın tersini çevirdim. Bu şekilde güzel bir model ortaya çıktı. Umarım beğenirsiniz. YouTube sayfama abone olursanız sevinirim. İyi günler dilerim.